Burdur Muğla sınırındaki Karanlıkdere Kanyonu'nda kayalık içine inşa edilen gizemli manastır keşfedilmeyi bekliyor. Burdur'da tarihi ve doğal alanlarda doğa yürüyüşleriyle fotoğraf ve video çekimi yapan Kemal Taraşlı ve Nazım Özdemir, Altınyayla ilçesi sınırındaki Karanlıkdere Kanyonu bölgesine gezi düzenledi. İkili doğa gezisinde doğal kayalık içine inşa edilmiş tarihi kalıntılarla karşılaştı. Manastır olduğunu düşündükleri tarihi kalıntıları görüntüleyen ikili, alan koordinatları ve görüntülerle birlikte Burdur Müze Müdürlüğü'ne yapının tescillenip koruma altına alınması yönünde başvuru yaptı. Yapılan başvuruya yirmi dört Ağustos'ta yanıt veren Muğla Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü, alanın iki bin altı yılında manastır olarak tescillendiği, iki bin on yedi yılında da birinci derecede arkeolojik sit alanı ilan edildiği bilgisini verdi. Taraşlı ve Özdemir, iki bin on sekiz yılında manastırın olduğu Karanlıkdere Kanyonu'nun tabiat parkı ilan edildiğini, kanyondaki manastırın Sümele Manastırı'na benzediğini söyledi.